Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on altının demosunda ilk bölümüyle birlikteyim arkadaşlar. PES iki bin on altı oynuyorum. Daha fazla böyle PES iki bin on altı videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar daha önce çikolata yedim de kusura bakmayın. Ön planlar bir bakalım. Arkadaşlar ben ım, uzun zamandır oynuyorum. Bu arada arkadaşlar ım, gamepad'le değil ım, şey şey almak istiyorum ha. Alaba. Alaba'yı almak istiyorum. Bu çıksın. Robben. Müller. Müller kusura bakmayın can. Ribery. Schweinsteiger. Schweinsteiger'in oyuncu ayarları. Gerçek ayarları ve yönetim. Hazır taktikler. Topa çev çevirme oyunu. Kontra atak. Topa sahipken takım kışkırtma. Uzun pas. Kısa pas, uzun pas. Oyuncu ortam. Topa sahip değilken tam defans. Tamam. Ve başlama vuruşu diyelim. Evet. Harika bir statta maç başlıyor sayın seyirciler. Harika bir şekilde maça başlıyorlar arkadaşlar. Uzun zamandır oynuyorum oyunu. Evet, bu da hepsi plan, hepsi plan, hepsi plan. Bu arada arkadaşlar kla-, klavyeyle oynanan için Q ile e, oyuncu değiştiriliyor. Da ne yaptın? Abi ne yapıyor takım? Delirdi mi bu takım? Topa sahip değilken tam defans demiştim. Topa sahipken değilken kuralı falan <clears throat> sesim değişik. Sarı kart verdi, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de hakem gerçekten zor faul veriyor. Ben ne fauller yaptım. Hiçbirine faul vermiyordum.
Şuna verecek. Tam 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 tam. Buna da faul demez. İniş. İniş. Tam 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 tam. Ananı satayım. Bu link videosunu izliyorum. Arkadaşlar şu anda two ekran oyun. <coughs> Bu arada arkadaşlar hızlı koşmayı bilmiyorum. Onu da söylersen cevinirim de cevinirim de. C T R L ile mi acaba ya? Hu hu and hu hu. Arkadaşlar şuraları niye istiyorum? Unutmazsam keseceğim diye. Şimdi geldim tekrar. Adamım lanet olsun, adamım lanet olsun. Gelmedi, helal. Aferin. Aynen. Orada. Hmm. Ananı satayım, ona niye verdin?
Tam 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 tam. Abi şu şarkıyı koyuyormayı unutuyorum. Her seferinde de söylüyorum ya. Dur dur, kaleye girmem lazım. Şuna vurmam lazım benim. Şuna vurmalıyım. Şuna vurmalıyım. O gol be. Vurun vurun vurun. W W W şık şık. En güzel yanı da bu olmuş PES'in arkadaşlar. Yani gerçekten en güzel türü de bu olmuş. Bundan sonra arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Zaten buna emin değilim. Bir sıkıntı çıkmazsa. Ve kaldığımız yerden arkadaşlar bir Tom Manager'da kaydı durdurmuş da. Koşmayı bilmem ben. Tam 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 tabilerim. Tam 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 tam. Tam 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 tam. Ananı satayım. O diker büyük ihtimal. Biliyorum abi. Kaleci ananı satayım. Koş koş koş. Ananı, ananı satayım ben. Hop ananı satayım. Senin de babanı satayım. Hadi sen yetiş yetiş. İyi mallığına geldim. X'e basıyormuşum ben. Allah billah. Neyse. Kaldığımız yerden arkadaşlar ikinci yarıya başladık. Tam tam tam. Arkadaşlar kasma durumunda bir sıkıntım yok. Ee, yani oyun hiç kasmıyor. Ee, altmış F P S kaliteli bir şekilde oynuyorum. Gerçi arkadaşlar oyunlar düşük ayarda, yani benim gibi bilgisayar. Ama arkadaşlar yeni alacağım bilgisayarda kesinlikle full ayarlar. Yani inanın altmış F P S. Abi ne yap? O hatayı hep yaşıyorum yani. Bu hatayı yani yüzde bir milyon yaşıyorum. Arkadaşlar ya bugün günlerden ne söyleyeyim mi size? Bugün günlerden arkadaşlar bugün günlerden çarşamba dört Kasım galiba. Aynen dört Kasım. Yanlış hatırlamıyorsam dört Kasım arkadaşlar. Arkadaşlar e, şeyi bir an önce bekliyorum. on yedi Kasım'ı. Şu an dört Kasım, iki hafta gibi bir süre kaldı. Ben Tam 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 ne bilirim. Tam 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 tam. İşte bu be. Tam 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 tam. Ay şu şarkıyı bulamıyorum ya Forever Gamers'ta. Çok güzel şarkı abi. Bayıldım o şarkı. Tam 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 tam. Ne oldu lan? Hadi ya. Dokunmadı bir türlü daha. Dokunmadı vallahi bir türlü dokunmadım. Hmm, bir değişiklik yapmak istiyordum. Ama sonra düşündüm ve tam tam mı düşündüm. Tam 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 ananı satayım ben. C T R L alt D, C T R L alt D. Şuna verdik pasımızı. Şöyle bir atsam, sen de şöyle vursan. Sen... Arkadaşlar hakikaten ben anlamıyorum. Ben mi kötü oynuyorum? Ananı satayım. Adam bakıyor sadece. Aa ne güzel top diyor. Bana verdiğiniz için sağ olun diyor. Sonra bırakıyor yani. Anlamadım. Neyse. Arkadaşlar bu arada videolarda küçük resim yok. Bundan dolayı da gerçekten kusura bakmayın. Arkadaşlar Kerem'le ben şu an küsüm. Yani küstüm. Şimdi küstüm. Yani biraz önce yani. Arkadaşlar çünkü nedenini söyleyeyim. Arkadaşlar ben onunla First Blood oynayacağım diyorum. O da benim First Blood oynayacağım kabul ediyor. Ondan sonra arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Ondan sonra arkadaşlar burada mallık yaptım. Arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar on saat geçiyor. Tuvaletteyim diyor. Mesela bugün. Tuvaletteyim dedi arkadaşlar bana. Tuvaletteyim dedi. Aradım. Bin kere aradım arkadaşlar. Ama arkadaşlar açmıyor. Nedenini ben yani daha çözebilmiş değilim. Yani benle mi bir sıkıntısı var? Beni istemiyor mu annesi? Anlamadım ki ben. Yani hakikaten cidden anlamadım. Bu videoyu izliyorsan da bunu yaptığını lütfen yorumlara yaz. Çünkü arkadaşlar yani böyle video da atamam ben. Arkadaşlar çünkü yani mesela bugün oynayacağım dedim. Direkt gelince oynayacağız dedik. Bakın.
Şöyle vur. Arkadaşlar şu an saat kaç söyleyeyim mi? Arkadaşlar on altı beşi yok beş değil. Annem beşi on dokuz geçiyor arkadaşlar. beş on dokuz geçiyor. Biz bu eve üç on beşte geliyoruz. Yani hadi dört olsun. Yani üç, yani üç buçuk, üç buçukta geliyoruz bu, bu eve. Arkadaşlar üç buçuktan beri düşünün. Üç buçuktan beri ona ulaşmaya çalışıyorum. Hemen oynayacağız dedim. Hala benimle oynamıyor arkadaşlar. Böyle olursa kanaldan bile ayrılacağım ben yani yakında. Hatta o ayrılsın. Ben niye ayrılıyorum? Ben daha fazla ulaşıyorum bu kanalda. Yani arkadaşlar şimdi bana Kerem kızıyor. Ben öyle deyince. Ama arkadaşlar haksız mıyım ben yani? Bir kere bile video yükledi mi kanala? Tek bir tane First Blood videosu vardı. Onda da zaten ses kayması acayip olmuş. Biri bir yere gitmiş, biri bir yere gitmiş falan filan. Ama çıktı artık yani. Abi. Bu ne abi? Vallahi beynim yok ya. Beyin şuna verecek, şuna, diğeri. Ananı satayım. Çok güzel attım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geleyim. Şu maç bitecek zaten. Hepinizi yenerim. Fark etmez bana yaratır. Hepinizi yenerim. Zombi çok yaratık var. Neyse arkadaşlar, hepinize bir dahaki videoda görüşene kadar hoşçakalın ve bye bye.